Ejdey'den ikisi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maden yerinde son kazmaya kadar kasıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu kısımların e, ilk kısmı, videonun ilk kısmı yirmi beş dakikalık kısmı full hızlandırma olarak sizlerle beraber olacak. Burada yirmi beş x şekilde nasıl kasıldığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu anda gördüğünüz üzere toprakları tek tek kırıyorum. Katmanı yok edip daha hızlı aşağılara ulaşmak için yapıyorum. Bir de sandıklar iyi bir para miktarı veriyorlar çok şükür. Ee, burada hızlıca sıradaki kazma için para biriktiriyoruz. Bu arada az önce aldık, evet. Sürekli olarak kazma değiştiriyoruz. Ee, bunun sebebi, daha doğrusu ilk bölümde fazla değiştiremesek de bu kısımda elmaslar falan saldırıyorum. Ardından tekrar yukarıya çıkıp taş alıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada yenilendiği için bug'a giriyor, beni atıyor, tekrar geri alıyor arkadaşlar oyunumuz. Bu arada bu video update'ten önce çekildi arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmında ise tekrardan geliyorum ve e, yeni kasmalarımıza, yeni kazmamıza gidebilmek için biraz daha kasılıyorum arkadaşlar. Hmm, aralarında bir on sekiz saat falan var ve gördüğünüz üzere kasmaya çalışıyorum. Sonra gelip tekrar toprakları kaldırmaya çalışıyorum. Bu kısım önceki kısma göre e, hızı farklı arkadaşlar. Buranın hızı on x'te, önceki kısmınki ise yirmi beş x'teydi. Bunun sebebi birazcık daha bu kısmı görünür kılmak istemem. Çünkü bu kısımda bayağı bir para kasıp en son küreği alıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanal çok iyi gidiyor. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Discord'umuzda yoksanız Discord'umuza da gelebilirsiniz. Şu an böyle e, şeyli bir kazış yapıyorum. dört çarpı dörtlük bir alanı falan kazıyorum. Böyle yer yer kazıp kazıp iniyorum. Kendime göre bir örüntü oluşturmuştum. O örüntüye uyuyordum arkadaşlar. Sonra reset deyince ben de sinir oldum ve en aşağıya dörtlük olarak kazmaya başladım. Sonra tekrardan e, bu kazdığım dört olan kısım var ya, e, onun için iki çarpı iki dörtten dört katman aşağıya indim. Ardından tekrar burayı üç çarpı üç hale getiriyorum. Tabi bunun için ekstradan dokuz katman aşağıya iniyorum ve her çarpılık yer için de öyle bir yer ayarlıyorum. Ardından tekrar toprakları kırıyorum. Aslında bu kısımlar videoda konuştuğum, sohbet ettiğim kısımlar da vardı. Fakat açıkçası kırk dakikalık artı yirmi beş dakikalık videoları önünüze getirmek istemedim. Hatta şöyle bakayım arkadaşlar, kırk sekiz dakika yirmi üç saniyeymiş bu kısım. Önceki kısımsa yirmi iki dakika elli saniyeymiş arkadaşlar.
Ya hal böyle olunca tabii ki insan da şey yapmak istemiyor. Bu arada işte öyleyse niye bu kısım daha kısa diye soracak olursanız, e, dört dakika işte dört nokta sekiz dakikadan yani beş dakika civarı olması gerekirken videonun baş kısmında bir chest run mıydı? Öyle bir şeydi galiba ismi. Onu falan oynuyorum, birazcık daha böyle videonun girişini yapıyorum. O yüzden daha uzun sürüyor. Fakat ardından bu iki bölümü tek bölüm olarak sizlere yayınlamak istedim. Bu arada arkadaşlar şu an görüldüğü üzere tek bir noktayı kazarak, e, şeye çok yaklaştım, yeni kazmaya. Tabi burayı bırakmıyorum. Bayağı bir kazıyorum. Ardından üç beş tane yer daha kazıyoruz arkadaşlar. Bunun gibi. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı iniyoruz. Bu arada arkadaşlar güncelleme ile ilgili video da yarın gelecek, sizlerle beraber olacak. Yarınki güncelleme videosu, e, muhtemelen, e, yeni petlerle ilgili olabilir. Çünkü yeni petler çok güçlüler ama bir o kadar da güçsüzler. Özellikle fuse'leme olayı bug'da arkadaşlar. Yani ben en son denediğimde öyleydi. yirmi tane Rainbow Donkey veriyorum. Prenses Donkey'di galiba. Bana karşılığında bir tane veriyor. O yüzden fuse yapmıyorum şu anlık. Ve evet, fiyatını karşıladık. Yeni elemanı aldık ve alt tarafı çok yavaş kırdığını fark ettim. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz buranın en dibinde de <laughs> ulaşmaya çalışabiliriz. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.